O şimdi de mesela danadan dananın etinden, kalbinden parçalanıyor. Kapakçık, kalp kapakçığı kapakçı takılıp ölü diriltiliyor. Evet. E burada da ne diyor? Sığırın bir parçasıyla ölüye dokunuluyor. Ve ölü diriliyor. Evet. E şu anda da zaten kalbi duran adama kalp kapakçı alınıyor sığırdan. Takılıyor ve adam diriliyor. Kur'an bu mucizeye dikkat çekmiş.